Antoryum çiçeği bakımı nasıl yapılır? Antoryum çiçeği, haftada iki kez sulanır. Toprağın nemine bakılarak sulama sıklığına karar verebilirsiniz. Toprak nemli ise sulama işlemini bir sonraki güne bırakabilirsiniz. Antoryum çiçeğini sularken kireçsiz ve oda sıcaklığında dinlendirilmiş su ile sulama yapmanız gerekir. Antoryum çiçeği sulama miktarı haftada bir iki kezdir. Sulama yapmak için çoğu bitkide olduğu gibi toprağın nemine bakarak karar vermek en doğru yöntemdir. Antoryumlar nemli havayı sevdiği için eğer petekler yüzünden özellikle kışın kuruyan bir atmosferde olacaksa peteklerinize suluklar koyarak havayı nemlendirebilirsiniz. Antoryum bitkisi neyi sever? Doğuya bakan bir pencere önüne çiçeğinizi yerleştirebilirsiniz. Pencere tülünden filtrelenen güneş, antoryum bitkisine iyi gelecektir. Ortamın nemli ve havadar olması antoryum için son derece önemlidir. Çünkü antoryumun en sevdiği ortam gereksinimlerine nemlilik ve havadarlılık dahil edilebilir.